Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf Türkçe 1. dönem 2. yazılı sorularımızdan karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gitmişken de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki yazım kurallarını örnekleyen birer cümle yazınız. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Mesela benim bir hayvanım var, kedi köpek, adı kartopu dersen bu bir özel isime girdiği için büyük harfle başlar. Mesela köpeğim pamuğu, bamuğu yazacaktım bir an. Pamuğu çok seviyorum. Çok seviyorum derken buradaki P harfi büyük yazılmıştır. İkiye bakalım. Kişi adlarıyla soyadları büyük harfle başlar. Mesela ben buraya şöyle desem. Benim adım Kaan yazacak olursam arkadaşlar burada K harfini büyük şekilde yazmanız lazım. Devlet adları büyük harfle başlar. Ne diyebiliriz? Devlet adları komşumuz İran bugün seçime girecek şeklinde yazdığımızda İran'ın İ'si de yine büyüktür. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen cümlelerde kullanılan söz sanatını yazınız. Baktığımızda kısa olduğunu düşünen ağaç canını dişine takmış uzamaya çalışıyormuş. Aman da aman. Şimdi kısa olduğunu düşünen ağaç. Kısa olduğunu kim düşünür? Kim düşünür? İnsan düşünür hocam. Evet. Canını dişine kim takar? İnsan takar. O zaman insana ait bir özelliğin burada ağaca verilmesinin sanatı nedir? Kişileştirme sanatı olacaktır. Yani insana ait bir özelliğin diğer varlıklara aktarılmasına kişileştirme sanatı deriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki paragrafta yay ayraçla gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini getirin. Çevre, dünya üzerinde yaşamını sürdüren canlıların hayatları boyunca ilişkilerini sürdürdüğü dış ortamdır. Bakın burada dikkat edeceğiniz nokta şu. Ayraçtan sonra cümle nasıl başlamış? Küçük harfle başlamış. Ve burada çevrenin tanımı yapıldığı için buradaki yere virgül getirmeniz lazım.
Devamında baktığımızda sürdürdüğü dış ortamdır derken cümle tamamlanmış ve büyük harfle başladığı için buraya da nokta getirmeniz lazım. Özellikle de yazıyorum ki sonradan hocam biz o işaret neydi görmedik görmedik demeyin. Devam edelim. Çevreyi korumak bu dünya üzerinde yaşayan herkesin görevidir derken burada da yine küçük harf olduğu için buraya virgül gelecektir arkadaşlar. Virgül. Devam ettik. Görevidir büyük harf olduğu ve cümle bittiği için buraya da nokta işareti gelecektir. İnsan bu görev bilinciyle hareket etmeli ve çevreyi korumaya konusunda üzerine düşeni yapmalıdır. Burada da cümle bitmiş. Yine nokta işareti gelecek. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen paragrafın ana fikrini belirleyerek yazınız. Okulun amacı sadece öğrenmek değil, daha iyi bir insan olmaktır. Elbette matematik ve tarihle ilgili bilgiler de öğrenmek zorundasınız. Ancak okuldaki ana hedef şefkat, kişisel farkındalık, organizasyon ve iyilik yapmak gibi becerileri kazandırmaktır. Bu bir öğretmenin esas hedefidir. Burada bize ne diyor? Okul bizi iyi insan yapar şeklinde yazabiliriz. Ya da okul eğitimden çok öğretime fayda sağlar gibi yazabiliriz. Yani okulun amacı aslında eğitimden çok insanları gündelik hayata iyi bir insan olmaya hazırlamaktır diyebiliriz. Sorularımız karışmış. Şöyle hemen diğer sorumuzu çıkaralım. 5. sorumuza devam edelim. 5. sorumuza baktığımızda bu metinin hikaye unsurlarını yazınız. Şimdi bu tarz soru karşınıza geldiğinde güzel kardeşlerim yapmanız gereken şu. Şahıslar dediğinde yukarıda gördüğüm bütün şahısları şahıslar kadrosuna direkt tık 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 yaz. Hemen kaçırmadan yaz. Daha kolay çözüm yaparsın. Zaman ve yer aslında birinci cümlede karşımıza çoğunlukla gelecektir. Okuyalım. Heyecandan yerimde duramıyorum. Belki de hayatımda ilk kez bir an önce gece olsun istiyorum. Babam, bak ne oldu? Hemen bir karakter geldi. Babam dedik. Dün işten eve gelip yeni aldığı teleskobu göstererek hazırlansan iyi olur kızım. Yarın akşam kumsala meteor yağmuru izlemeye gidiyoruz dediğinde neredeyse çığlık atacaktım. Çadırımız, uyku tulumumuz, battaniyemiz, termoslarımız, her şeyi bugün son hızla hazırladım. Şimdi ise pencerenin önünde oturup güneşin batmasını bekliyorum. Burada da kızı diye yazayım da arkadaşlar, kızından ziyade ana karakterimiz de yine burada vardır. Zaman olarak baktığımızda şurayı dikkat ederseniz arkadaşlar. Şimdi ise pencerenin önünde oturup güneşin batmasını bekliyorum dediği için akşam üstü yazabiliriz.
Yer olarak nerede bekliyor? Pencerenin önünde dediği için evde bekliyor. Hocam sahile gidecekleri de yok. Orayı karıştırma. Kumsala gideceği yeri karıştırma. Nerede diyor? Pencerenin önünde, evde. Olay nedir? Baba ve kızın teleskopla gökyüzünü izlemesi diyebiliriz. Altın sorumuza bakalım. Yapılan yanlışlıkları belirleyerek doğru yazımları alttaki boşluklara yazınız. Cümleler verilmiş ve yazım yanlışı ile ilgili. Maç 21.45'de başlayacakmış demiş arkadaşlar. Burada 21.45'te şeklinde olacak. Sağ ikinci katta ev alacağım. Bak şimdi. İkinci, bak şimdi yazıyorum. İkinci, tamam mı? Katta. Bir daha inci. Hocam ne yazdın? İkinci inci yazdın. Şimdi bak güzel kardeşim. Şuradaki ifadede şu ne demek? İkinci demek hocam. Bir daha inci yazmış. Bak ikinci demek. Bir daha inci yazmış. O zaman burada bir yazım yanlışı var. Ya burayı ikinci şeklinde yazacak ya da ikinci katta şeklinde yazacak. Onun için burada yazım yanlışı var. Sayıları üçer üçer yazdım. Bunları ise arkadaşlar artık şu şekilde üçer üçer ikilemeleri direkt metinsel şekilde yazarsanız doğru yazım yapmış olursunuz. Tatil boyunca 3-5 kitap okuduğumu da arada ayraç olmadan direkt 3-5 şeklinde yazacaksın. Eğer öyle ayracı koyarsan yanlış yazmış olursun. 7. sorumuza bakalım. Bu metinin serim, düğüm, çözüm bölümlerini belirleyip 1, 2, 3 şekillerle numaralandırılarak gösteriniz. Okuyabilsem bir de çok güzel olacak. Numaralandırılarak. <laughs> Şimdi bir bakalım. Bir kış sabahı Ali ve annesi birlikte alışverişe gitmek için hazırlanıyorlardı. Ali büyük bir heyecanla annesinin yanında olmayı bekliyordu. Şimdi burası ilk aşama. Yani serim dediğimiz aşama arkadaşlar. Şu mavi ile çizdiğim yer serim. Niye? Çünkü konuya buradan girmiş. Demiş ki Ali ile annesi alışveriş merkezine gitmeye hazırlanıyorlar dediği için burası ilk hazırlık aşaması. Devam edelim. Devamında ise alışveriş merkezine gittiklerinde artık yeni bir mekana gittiler ve Ali ilk kez gittiği yerin büyüklüğüne hayran kaldı. Annesiyle birlikte gezdikleri mağazalarda birbirinden farklı oyuncaklar ve hediyeler vardı. İşte bu yeşille çizdiğim yer ise düğümdür. Hocam niye? Daha bak alışveriş merkezindeler orada. Oradan artık oyuncak ve hediyelere geçti. Artık yeni bir konuya geçti. Ali en çok istediği oyuncağı bak yeni konuya geçti. Bulduğunda mutlu oldu ve annesi onu almak için karar verdi. Eve dönerken Ali yaşadığı bu özel günü annesiyle en mutlu şekilde anlatıyordu. Burası da çözüm kısmı olacak.
Devam ettik 8. sorumuza arkadaşlar. 8. sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerde düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanıldığını altına yazınız. Merhamet duygusunu en kıymetli değerlerden biri olarak görmeli ve onu hiçbir zaman kaybetmemeliyiz. Merhamet de diğer iyi duygular gibi yaşamın en güzel, en değerli armağanlarından biridir. Biri diri, <laughs> ne diyor şurada? Biridir. Dur şöyle diyelim arkadaşlar, burayı yanlış yazmışız. Uğuldayan rüzgar çınar ağacının gür dallarını okşuyordu şefkatle. Burada baktığımızda çınar ağacının dallarını okşuyordu. Okşamak kime ait? İnsana ait. İnsana ait bir özelliği çınar ağacına verildiği için arkadaşlar burada yine ilk soruda da olduğu gibi kişileştirme sanatını görebilirsiniz. 9. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen şiir kaç mısra ve kaç kıtadan oluşmuştur? Her bir satır bir mısra olarak tanımlarız zaten arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4 ve 5 mısra olmak üzere 5 mısra vardır. Herhangi bir arada boşluk ya da ayrım noktası olmadığı için tek kıta, yani bir kıta 5 mısra bir kıta şeklinde olacak. 10. sorumuza bakalım. Eğitim bir toplumun gelişmesi ve ilerlemesi için temel bir gerekliliktir. Her bireyin eğitim hakkı vardır ve bu hak bireyin potansiyelini ortaya çıkarmasında önemli rol oynar. Eğitim aynı zamanda toplumun ekonomik ve sosyal yapısını da güçlendirir. Bu metinin anahtar sözcüklerinin üçünü yazınız. Bak, her bir noktada gördüğün sözcükler anahtardır. Ne gördün? Eğitim gördün. Bak, çoğu yerde eğitim, eğitim, eğitim. Bir de toplum sözcüğünü çokça arkadaşlar burada görebilirsin ve toplum sözcüğü de burada vardır. Ve hakkı, hak, hak gibi kelimeleri de yine burada görmüş olduk. Anahtar sözcüklerimiz eğitim, toplum, hak. 11. sorumuza bakalım. Aşağıdaki metinde hangi düşünceyi geliştirme yolunun kullanıldığını belirleyiniz. Edebiyat eserlerinden seçme parçaları bir araya toplayan kitaplarda antoloji denir. Yunanca'daki antios çiçek ile legion toplamak kelimesinden türemiştir. İlk antolojileri Yunanlar derlemiştir. Bilinen ilk antoloji M.Ö. 2. yüzyılda derlenmiştir. Çelenk adındaki bu antolojinin derleyicisi Melagros'tur diyerek burada bir örnekleme, örnek vererek anlamı geliştirme görebilirsiniz. Yine tanımlayıcı da bir metin türü burada vardır. 5. sınıf Türkçe yazılımız burada bitmiştir. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sınavdan beklediğimiz not diğer sınavlar gibi bir cızgı iki yuvarlak kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.